Sevgili seyirciler, macera dolu bir bölümle karşınızdayız. Pisidya turunu yapacağız. Tabii ki böyle bir rutu yapmak için ne lazım? Sağlam bir araç lazım, sağlam bir lastik lazım, sağlam bir rehber lazım buraları iyi bilen. Biz de bu işi en iyi bilen kişiyi yanımıza aldık. Arkeolog Ümit Işın bizlerle beraber. Merhaba Ümit, yine güzel bir turda, maceralı bir turda seninle beraberiz. Pisidia turunu bize anlatır mısın? Neleri kapsıyor? Tabii Pisidia çok büyük bir bölge ama biz onun şimdi bu e, bahar ayındaki en güzel e, rotalarını yapacağız. E, Antalya'dan çıktık, Gebizden, Kozandan, Bozburun Dağı'na aşıp Köprülü Kanyona geçeceğiz. Oradan Başgölcük yayladan, Gembostan, Ormanaya, Eynif yayla, Kuyucak Yaylaları, Anamas Dağı'ndan, Eğirdire, ondan sonra Kasnak Besi ormanları, e, Çandır Yazılık Kanyondan, Karacaören'den, tekrar Antalya'ya döneceğiz. Dört günlük böyle keyifli bir gezi olacak umarım. Evet bu gezide bizleri neler bekliyor söyleyeyim. Güzel bir doğa bekliyor. Bir, off-road parkurları bekliyor. İki, tabii ki buradaki ağaçlar, bitkiler hakkında da bilgiler alacağız Ümit'ten ama arkeolog olduğu için bu bölgenin tarihini çok çok iyi biliyor. Bu bölgedeki tarihi yapıları da beraber inceleyeceğiz. Tabii ki araçlarımız bize off-road'da büyük yardımcı olacak en büyük yardımcımız onlar olacak. Bu zorlu araziyi onlarla beraber geçeceğiz. bugün bu bölümde neler yapacağız? Oradan başlayalım. Sonra da araçlara geçip bu doğanın güzelliklerinin içine kendimizi atalım. Atalım. bugün şimdi Uçan Su Şelalesini göreceğiz. Ondan sonra hemen hemen kimsenin bilmediği Pednelisos antik kentine gideceğiz. Tabi o kentin tamamını gezmemiz mümkün değil. Çünkü dediğin gibi biz biraz burada e, amacımız hani offroad yapmaktan ziyade sadece offroad arazi araçlarıyla gidilebilecek yerleri görmek. Hı hı. Hani insanların bir minibüse otobüse binip şimdi bizim gideceğimiz yerlerin çoğuna gitme şansı yok. Ondan sonra Pednelisos'tan sonra e, Bozburu'nun hemen güneyinden yeşil vadi diye muhteşem bir vadiden aşıp Köprülü Kanyon Milli Parkı'na geleceğiz. Vaktimiz kalırsa Selgi Antik Kenti'ni de kısaca bir e, görmeye çalışacağız. Evet o zaman hemen yola koyuluyoruz. Harika bir yere getirdin. Herhalde yüzeceğiz şimdi. Vallahi cesarete bağlı yani. Cesaretim varsa yüzersin ama şimdi su 10-11 derece. Ama Mayıs-Haziran gibi çok güzel olur burası. Bir şey söyleyeyim. Ben Ocak'ta, Bodrum'da, Asos'ta falan denize girdim. Burada da herhalde girerim ama mayom yok. Bodrum'un, Asos'un, bırak ocağının Nisan suyundan şu anda ılıktır bu su. Oralar çok soğuk. Bu sene dağlara doğru kar yağmadı. Yeteri kadar yağmur da yağmadı. Yağmur yağmayınca ne oluyor? Toprak doyamıyor ve yağan yağmur üstten akıp gidiyor. Evet. Toprak bir doysa aşağıdan verecek. Yine de enfes bir görüntü evet, var. Burayı evet. görmek lazım kesinlikle. Peki buralar hep böyle boş mu, çorak mı yani? Sadece bir şelale mi var burada? Şimdi bu suyun olduğu yerlerde binlerce yıl insanlar hep bunları kullanmışlar. Su ne demek? Değirmen döndürmek demek, kızar işletmek demek. Yani bütün böyle akan suların olduğu yerde biraz dikkatli bakınca. Eski değirmen kalıntıları, hızar kalıntıları mutlaka görülür. Harika bir yerden geçtik, çok güzel bir noktaya geldik. Şimdi yola devam ediyoruz. Geldik ama öğlen oldu? Artık acıktım ben. Ne yiyeceğiz? Ee, Valla şimdi bizim bu turların hani doğası gereği bazen kendimiz yapıyoruz. Ama burada şanslıyız ki e, emekli bir karı karakocaz yıllar sonra köyüne geri dönmüş ve burada çok güzel küçük bir yer yapmışlar. Köy tavuğu, e, köfte, çorba, pilav, çok güzel bir köy yemeği yiyeceğiz. Harika. Ne zamandır köy tavuğu da yememiştim. Bakalım tadı nasıl? Bakalım. burada tabii Murat bu dağın başında yaşamak için burada su kaynağı yok. O yüzden çok büyük sarnıçlar yapmışlar. Ne zaman yapmışlar? Aşağı yukarı bunlar Helenistik dönem dediğimiz milattan önce 4. yüzyıldan. Daha eski de olabilir. Bunun gibi 3-4 tane var. Zaten o yüzden buraya Bodrum Kaya adını vermişler. Yani bunları Bodrum gibi. Böyle bir mühendislikle, neredeyse kubbe mimarisiyle hala su var. Su sorunu çözmüşler ki köylüler bunlardan hala kullanıyor yani. Yalnız inanılmaz buraya adam düşse kalır. E, düşmemek lazım evet. Türkiye'nin bir güzelliği o hani Avrupa Amerika gibi değil her tarafta uyarı falan biraz kendine mukayet olacaksın burada. Bu Pednelisos'un e, üç kapısı var. E, bu en sağlam kalmış kuzey kapısı. Yani Pisidyalıların böyle savaşçılığının hakikaten e, güzel bir e, örneği. Pisidyalılar e, savaşçı bir e, topluluk. Yani öyle her gelene hadi gel buyur şehrimi al demiyorlar. Tabi antik kentleri bugün gezenler şeyi düşünmüyor. Yani ya bu kusurlar niye yapıldı falan. O zaman böyle bir devlet, ulus an kavramı yok Fransız iktidarına kadar. Bu Pednelisos komşu Selge ile sürekli savaş halinde iki pisilce kent. Nedir şu Pence savaş başına. işi ben de anlamıyorum. Ne gerek var işte yaşa burada bak ne güzel ağaçlar. Bu ne ağacı? bu çilek ağacı Akdeniz çileği olarak geçiyor ama hani yerde yetişen çilekle karıştırmamak lazım. Bunun böyle Eylül etim gibi kırmızı kırmızı küçük meyveleri olur. Lezzetlidir de hani dağda falan gezince gezerken böyle acıktığın zaman gayet, gayet de güzel. Karın. Çok değişik bir gövde yapısı evet. var. Sanki böyle el er işçiliğiyle hani yapma ağaçlar var ya betondan falan yaparlar böyle onun belediyeler gibi. falan. Aynı onun gibi duruyor ama çok güzel. Bu arada sürpriz kar yağıyor. Aslında buraya kar yağmıyor. Biz 400 metredeyiz ama Poyraz var ya hemen arka yüksek dağlara yağan karı rüzgar savurarak getiriyor ve bize burada 400 metrede Antalya'da kar yağıyor gibi bir izlenim e, yaratıyor ama hakikaten evet yağıyor gibi. Sarnıç daha var. Bir sürü sarnıçtan bir tanesi. Ama orası çok derindi. Burası böyle içi dolu. Şimdi genel olarak kentler terk edilirken e, bu sarnıç gibi lojistik yerler doldurulur. Lojistik yerleri tahrip edip bozup gitmek biraz adettendir. Evet burada şu an şehrin içindeyiz. Sarnıcı geçtik. Solda bir şey var. O ne? Orada bir hamam yapısı var. Aha. E, tabii insan şaşırıyor. Ya ben adını bile duymadım. Pednelisos bu dağın başında. Hamamı da mı varmış? Evet bu Roma İmparatorluk çağı dediğimiz milattan sonra 2. yüzyıl öyle zengin bir çağdır ki işte bu dağın başında kent bile böyle koskocaman bir hamam yapar ve su yok burada ha. Suyu künklerle, e, taşıyarak, getirerek hamamı çeviriyorlar. Yani öyle gürül gürül bir su kaynağından da çıkmıyor su. Güney kapısı da yine Helenistik dönemden, yani önce 4. yüzyıldan oldukça sağlam kalmış bir kapı. Şimdi buradan da belki de işte bütün Pisidya'da belki de bu civarda tek olan bir Apollon kült alanına gideceğiz. Orası da çok güzel. Tamam, orayı da merakla bekliyorum da bu hamam işini çok merak ettim. Senle Sagalassos'u gezdiğimizde de orada baya büyük hamamlar, o yapılar vardı. Neden bu hamam kültürü esprisi var? Şimdi ...Milattan sonra 2 ve 3. yüzyıllar Roma İmparatorluk Çağı dediğimiz çağ... ...dünyanın kanımca bugüne kadar görüp geçirdiği en zengin çağ. O kadar bir zenginlik var ki ve bu hamamlar sosyal hayatın gösterişin en önemli yerleri. Yani sefaat. Burada sadece sefaat değil. Bunun içinde heykelleri var, heykel salonları var. Burada bir hafta vakit geçiriyor adam yerine göre. Yani hatırlarsın ananelerimiz... Hamama çalgılı, çözgülü yemek yeme. İşte bunlar o Roma hamamından gelen gelenekler. Orada yeni gelin dönüşmüyor. adayları hamama gider. O o başka bir hikaye. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu Apollon ama mesela siz şimdi bir Yunan mitolojisi bilseniz ona benzemiyor bu. Hani o çıplak böyle bir tanrı vardır Apollon. Bu o değil. Bunun Apollon olduğunu bu yanındaki sol elinde defne tutuyor. Oradan anlıyoruz. Ve defne ağacı ile görmemizden dolayı bunun biraz böyle iyileştirici bir özelliği olması. Helenlerin bildiğimiz Apollon'undan çok farklı bu. Bir de bu Apollon'un bizim için bir önemli yanı da biz buranın Pennerisos olduğunu aslında tam bilmiyoruz. Yani burada hiçbir yazıt bulunmadı burası Pednelisos diye. Coğrafi olarak Polibios diye bir antik yazar diyor ki bu Pednelisos ve Selge sürekli savaşıyordu diyor. İşte burası yakın Selge'ye. Ama milattan sonra 3. yüzyıla ait buradan bulunmamış başka yerlerde bulunmuş Pednelisos sikkeler üzerinde bunun aynı Apollon'u görüyoruz. Ha o zaman diyoruz ki tamam burası Pednelisos olmalı. Yani bağ kuruluyor. Bağ bunun kuruluyor evet. Arasında, evet. Anadolu çok yani Böyle şeydir, e, özeldir yani. Her kentin, her yörenin kendi sunacağı bir şey vardır. Bunu Türkiye'de başka hiçbir e, Anadolu antik kentinde göremezsin. Çok sağlam bir rota yaptık. Evet. Sağlam bir yoldan geldik, sağlam bir yürüyüş yaptık. Şu an e, bu antik kentin içindeyiz. E, güzel bir yolumuz daha var. Evet. O yolda, yolda devam da edelim, hava kararmadan. E, ben... Yolda da bakalım neler yaşayacağız. Yolunu da gördük, şimdi konaklayacağımız yere gidiyoruz. Buradan sonraki parkur daha mı zorlu olacak? Yok. Ee, Vadi yolunu offroad açıp ondan sonra Asfalt'tan devam edeceğiz kalacağımız yere. Anlaşıldı, tamam.